Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Eraser Tool silgi araçlarından bahsedeceğiz. İlk aracımız Eraser Tool silme aracı. Tıkladığınız noktayı silme işlemi için kullanırsınız. Yine fırça mantığıyla çalışır. Öncelikle Options Bar ayarlarına bakacak olursak ilk kısım Size boyutunun, Hardness kenar keskinliğinin ayarlandığı kısım. Alt kısımda da fırça türlerini seçebiliyorsunuz. İstediğiniz fırça ucunu seçmeniz mümkündür. Buradan mod olarak brush mı, pencil mı yoksa kareler şeklinde mi sileceksiniz, bunu belirliyorsunuz. Şeffaflığı silerken arkadaki sildiğiniz alan ne kadar ekranda görünecek. Aynı şekilde flow da bu işlemi yapmanızı sağlıyor. Erase to History ise history'den de seçeneklerin silinmesini sağlayacaktır. Bu işlemi yapıyorsunuz. Tıkladığınız noktayı sildiğiniz anda işleminize başlayacak. Fakat şöyle bir durum vardır Photoshop'ta. Eğer resimleriniz, fotoğraflarınız background modunda ise background rengiyle boyar. Bu sebeple işleme başlamadan önce muhakkak çift tıklayarak background'unuzun kilidini açmanız gerekmekte. Kilidi açtığınız anda artık o noktanın silinmeye başladığını göreceksiniz. Fırça ucu boyutunda kenar keskinliğini nasıl ayarladıysanız o şekilde silme işleminizi gerçekleştirecektir Eraser Tool. Geri alıyorum. Diğer aracım Background Eraser Tool. Öncelikle Options Bar ayarlarına bakacak olursak yine boyutu, hardness, işlem yaparken bırakacağı boşluğu ve fırça ucunuzun düzenini ayarlar. Biraz büyütelim, daha rahat görünecektir. İşlem yaparken neye göre işlem yapacak bunu belirliyorsunuz. Benzer renklere göre mi ilk kısımda? Sadece bir alana göre mi yoksa background rengine göre mi işlem yapacak? Bunu belirliyorsunuz. Bakınız, ekranda background rengi olmadığı için silme yapmıyor. Geri alıyorum. Limit kısmını kullanarak da aynı alanları beraber silmesini sağlayabilirsiniz. İlk seçeneği seçmeyi unutmayalım. Ya da ayrık diyerek de sayfa üzerinde bulunan bu alanlara müdahale etmenize izin verecektir yine. Find Edge seçeneğini kullanarak da yine silme işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi bu işlemde çok fazla fark eden bir durum olmayacaktır. Yalnız şuna da dikkat etmekte fayda var. Tıkladığınız nokta silinecektir. Şurada görmüş olduğunuz, birazcık daha büyütelim. Artı kısmına değdiğiniz alan silinecektir. Eğer tıklamazsanız o alan silinmeyecektir. Yine tolerans değerini kullanarak da uygulama yoğunluğunu belirleyebilirsiniz.
Son seçeneğim Magic Eraser Tool. Tıkladığınız alandaki renk ve renk tonlarını silmenizi sağlayacaktır. Tolerans değerini kullanarak hangi aralıktaki renkleri sileceğinizi belirlersiniz. Magic Wand Tool gibi düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla çalışır. Nasıl ki benzer renkleri seçiyorsa bu da benzer alandaki renkleri silmenizi sağlayacaktır. Tolerans değerini arttırırsanız o, o şekilde alan genişleyecektir. Yine anti-alias seçeneği ve benzer alanları silmenizi sağlar ve opacity seçeneğini kullanarak da şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Evet, benzer renklerde olduğu için alanımız hızlı bir şekilde silindi. Tolerans değerini düşürelim. Bakınız nedir? Tüm değerleri algılamadı. Daha da arttırdığımızda fotoğrafın içindeki tonları da seçili hale getirerek sildiğini görüyorsunuz. Bu alana tıkladığımız zaman göz de silindi. Ne der? Benzer alanları değil de sayfa üzerindeki tüm renk tonlarını silmesini söylüyoruz. Bu sebeple. İki olarak bırakalım. Her zaman daha iyidir. Orta değerde işinizi görecektir. Ne işimize yarar derseniz genelde arka fonları tek renk, işlem yaparken arka fondan ayırırken sıkıntı çıkarmayacağımız fotoğrafları temizlerken işimizi kolaylaştıracaktır bu seçenek.